Aha bunu kim vurdu lan?
Bir hile daha var galiba aga oyunda.
Bence de kanki bir hile daha var. O da bunları vurdu. Hileye hile geldi. <laughs>
Yok ya bunları şey içinde vurmuş. Ev içinde vurmuşlar.
Nelere bak lan.
Çıkalım mı?
Bakayım merak ettim bu ipneleri ya. Birinci olurlar muhtemelen de. Hepsini öldürdüler değil mi bunların da?
Hmm. Bak direkt gördü bak, görüyor musun?
Bildirdik de hala da şey
Doktora bak.
Hangisi öldü?
Doktor. O da hile. Karşısındaki de hile.
Bence de karşısındaki de aa bak o da vurdu gördün mü?
ABM'den. Tabii canım. Onlar da hile.
Ha, iyi oldu amına koyayım. İnşallah bunları öldürürler. Aa bak onlardan Dance gitti.
Ya bu karşısındakiler de hile. Bunları vuranlar.
Muhtemelen. İnşallah bunları öldürürler ama.
Yo, onları da ispik işe yapacağım. <laughs> Bildireceğim. Orospu çocukları.
Bundan sonra onları izleyebiliyor muyuz?
Tabii bunları öldürürlerse onları izleme.
Bak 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 nasıl vurdular gördün mü?
تركيا تعرف أردوغان؟
Erdoğan sik.
Ama onlar bak onlar burayı vuramıyorlar ama.
أردوغان no no أردوغان. مية مية يعني،
Yo bunlar da
İkisi de duvarın
مية مية
bak
arkasında
يعني،
karşıdalar bak onlar.
مية مية يعني. 100 100.
Şuna bir tane koysam morpe mi? Morpe mi ne var ya?
وفي اتنين، واحد ورا شجرة هنا، واحد ورا شجرة هنا.
Kafasına bir tane koysalar ne güzel olur.
وشوف واحد هناك كده.
Nasıl özgüvenle oynuyorlar? Neden? Çünkü nerede olduklarını biliyorlar.
Aynen çat çat adamın görüyor amına nerede.
Turkish, Turkish.
Bak 4x tak.
100 100.
Oh ne güzel vuruyor bunları. Oh. Duvarın arkasında vurdu bak bunu gördün mü?
Görmedim. Kimi izliyorsun sen?
Bu şeyi Groza mu ne var ya? Zaza. Zaza mı var ya? Adam gör, adam yok ki oraya.
Dok.
Neye sıkıyorsun? Amına koydum onu.
Dok.
Bak doktora bak doktora. Doktora bak gördün mü doktoru? Adam bayılttı bak.
Ne güzel, ne güzel atıyor değil mi?
Adam bayılttı. Bak bak şeyi tarıyor. Ağacı tarıyor bak.
Ya o izleme bakıyor. O.
Oh.
Neyse hadi çıkalım ya.
Hadi çıkalım.
<coughs>